Bu dünyada aşk gibi bir şey yok. Bir aşk eğer bir iki saniye içinde yön değiştirirse <laughs> bir an, bu gerçek aşk değil. Yani şartlara bağlı olan bir şeydir. Bunları da zaten hep zaten söyledik. Kişi gençtir, güzeldir, performansı iyidir, zengindir, yakışıklıdır, karizmadır, ünlüdür, bilmem bilgilidir, göbeksizdir, saçları gürdür, severiz. Hı? Kel olduğu zaman, göbeği çıktığı zaman, yaşlandığı zaman, hastalandığı zaman, unsuz olduğu zaman, fakir olduğu zaman, bilmem aldatıldığı zaman, bizi aldattığı zaman veya kaba konuştuğu zaman birdenbire bir saniye içinde sevgimiz değişiyor. Bu aşk değil. Bunu artık öğrenmiş olmanız gerekir. Ama maddi dünyada yaşayan varlıklar olduğumuz için ve illüzyonda olduğumuz için hala bunu anlamadık. Bütün şiirlere baktığı zaman, bütün şarkılara baktığı zaman, bütün şarkının, müziklerin, sözlerin baktığı zaman kara sevda, aşktan meşten bahsediyoruz. Hepsi hikaye. Hepsi hikaye. A Ş K oldu. A nokta Ş nokta K. Yani şirket. Bu aşk eğer şeye bağlı ise, şartlara bağlı ise, ki zaten hala anlamıyoruz ha. Şartlara bağlı ne demek? Gençtir, güzeldir, çitirdir, bilmem götü şöyledir, böyledir falan severiz. E bir süre sonra yaşlandığı zaman bilmem falan artık sevmeyiz. Kavga, tartışma, başka düşünceler, bilmem bir sürü şeyler çıkıyor. Hala eğer severseniz o gerçek aşktır ki yok. Bir de bunları ya zaten kulaklarınız doludur, duymuşsunuz. Ama hala iddia ediyoruz ki seviyoruz, aşk peşindeyiz. Ama biraz daha derine gittiği zaman bunu bilmiyorum nasıl anlatabilirim, zorluyorum. Kişiler karşıdaki kişiyi sevmiyorlar. O aşk duygusunu seviyorlar. Aşık olma duygusunu seviyorlar. Anladınız mı? Bu da başka bir şey. Başka bir açıdan bakmak. Kişi değil. O his, aşkı hissetmek onu aşıklar, ona aşıklar. Anladınız mı? Aşık olmanın hissini aşıklar.
Hissi. Olma hissi. Aşık olma hissine
Karşıdaki şey değil. Ama hiç kimse bunu hiçbir zaman bu açıdan bakmadı ve bilmiyor. Duyuyoruz mesela, aşık oldum, yeni görüşmeler başladım bilmem falan. Hocam bilmem kelebek burada uçuyor. Kadınlar genelde diyor. Erkekler kelebek de kelebek başka şeyler. <laughs> O kelebek değil, kertenkeledir. Kertenkele farklıdır. Kelebek farklıdır. Kadınlar kelebek. Ya bunu kertenkele. Öyle şeydir, ben şeydir, şey. Neyse. Ya bilmem şimdi havada uçuyoruz. Bilmem şeyler kendine iyi bakıyorlar bilmem falan ha. O değil. Bu hissi severler. Seviyorlar. Ve bu hissi aşk olarak şey, yani aşık olma hissini aşıklar. Karşıdaki kişiye değil. Hiç kimse ama bunu şey yapmıyor. O coşku, o bilmem dediğim gibi kelebek, sonra kalp ateşi, sonra da beklenti, sonra şu anda nerededir, bilmem e, müzikler dinliyor, bilmem e, karısında diyorlar böyle uzak olduğu zaman bilmem o, o şeyde de acısını, acaba şu anda nerede sevgilim bilmem falan şeylerden. Bu hissi seviyorlar, bu hisse aşıklar. Karşıdaki şey değil. Kesinlikle. Bu yüzden herkes de darbe zaten yiyor. Ama bunlar da geçici olduğu için bu hisler, sonra da bu bittikten sonra her şey normale döner. Sonra da tipine baktığı zaman <laughs> erkek veya kadın bakıyorsunuz hiç cezbedici bir şey değil. O da aşka muhtaç, sen de aşka muhtaç, iki dilenci. O da bir beklentisi vardı, senin de bir beklentin var. Sonra şartlara şeydir, o seksidir, bu iki yakışıklıdır, bilmem falan, gençler, bilmem zenginler, bu varlıklıdır, bilmem falan. Ama zamanla bu seksi olmak, yakışıklı olmak, bilmem güzel olmak, bilmem eh, genç olmak, performans olmak artık düşüyor. Hı? Düşüyor. Dolayısıyla bakıyorsunuz da bunlar şeyler de yavaş yavaş bitiyor. Bu gerçek aşk değil. Hı? Veya mesela adam egoist olduğu zaman veya ukala olduğu zaman veya sıkıştırdığı zaman veya öfkeli olduğu zaman veya sizi kandırdığı zaman bakınız hemen bir saniye içinde her şey değişiyor. Ve örnekler de çok. Kırpalıcı bunun üzerinde çok örnekler veriyor. Bir defa bir tatlı yerseniz iyidir. İkinci tatlı iyidir. Üçüncü, e, dördüncü, beşinci diyeceksin yeter. Yemen gerekiyor. Diyeceksin, yeter. Bakınız. Tatlıdan şey yapıyor.
Veya mesela anne çocuğunu kucaklıyor, çoktan beridir görmemiş oğlunu, çocuğunu kucaklıyor falan. Çocuk hep sıkarsa, yirmi dört saat annenin paçasını tutarsa bilmem falan, hep anne diyor biraz da git oyna. Oyunu oyna biraz da böyle rahat rahat. Ha, biraz da böyle ben rahat biraz nefes alayım biraz falan. Anladınız mı? Yani ölçülüdür falan, fazla sıkıştırırsanız sıkıntı basar. Veya cinsellik böyle falan. Görmediğiniz bir ay, on beş gün, üç hafta falan bir ay iyidir ama her gün her gün her gün saatlerce falan diyor. Yeter artık baba. Böyle oluyor. Bütün şeyler hep bu dünyada varlıdır. Hı? Dolayısıyla bundan sonra da buna bakınız ha. Hiç kimse bu dünyada gerçekten karşı kişiye aşık değil. O aşk duygusuna aşıktır. Ne hal varsa onu yaşıyorsa buna aşıktır. Ama dediğim gibi hiç kimse bu açıdan olaylara bakmıyor. Bunu da biraz daha detaylı ve düzgün bir Türkçe ile anlatırız. Hı.